Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Geçen dersimizde VirtualBox kurulumunu gerçekleştirmiştik. Bu dersimizde Kali Linux işletim sistemini hem indirip hem de kurulum işlemlerini gerçekleştireceğiz. Bunun için öncelikle Google tarayıcımıza gelelim ve ekrana Kali Linux yazıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk çıkan siteye tıklamamız gerekiyor. Yani kali nokta org sitesine girmemiz gerekiyor. Kali Linux işletim sistemi arkadaşlar tamamen ücretsiz bir işletim sistemidir ve direkt e, para vermeden indirebilirsiniz ve bunu işlemleri gerçekleştirirken de kendi orijinal sitesinden indirmenizi tavsiye ederim. Buradan direkt download kısmına tıklıyoruz. Ve bizi böyle biraz afili bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Mesela buraya tıklayaraktan da U S B'ye kurulum yapabilirsiniz. Veyahut telefona da ku-, indirmek isterseniz buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve mesela burada sadece Android'e indiriyor diye biliyorum. Hani iPhone'a falan inmiyor diye biliyorum. Ama biz direkt sanal bir makinenin üzerine gideceğimiz için virtual makinenin üzerine tıklıyoruz. Buradan kendi bilgisayarınızın işletim sistemine göre seçmeniz gerekiyor. otuz iki bit ise otuz iki biti seçin. altmış dört bit ise altmış dört biti seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Siz bunu VMware'in üzerinde de kurabilirsiniz, VirtualBox'ta da kurabilirsiniz. Biz VirtualBox üzerine ilerlediğimiz için bu resmi seçmemiz gerekiyor. Ama siz torrent üzerine indirmek isterseniz bir kere tıklamanız yeterli olacaktır. Ama benim direkt tarayıcım üzerine insin derseniz resmin üzerine bir kere tıklamanız yeterlidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç nokta altı G B'lık bir dosya boyutu bulunuyor. Ben bu işlemi iptal ediyorum arkadaşlar. Çünkü video işlemleri uzun sürmesin diye ben daha önceden de indirmiştim. Şu anda sanırım bilgisayarım kastı. İndirim işlemi, evet, iptal diyorum ve masa üstüme geliyorum. Gördüğünüz gibi sizde de böyle bir O V A uzantılı bir dosya inmiş olacaktır arkadaşlar. Bunun üzerine bir kere tıklamanız yeterlidir. Ve bizi böyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Ve buradan kurulum işlemimizi yapmamız gerekiyor. Biz burada en alttakini, yani tüm ağ bağdaştırıcıları için yeni M A C adreslerini oluştur diyoruz. Daha sonrasında içeri aktar diyoruz. Eğer burada diyor işte bir, e, sözleşme imzalamamız gerekiyor. Eğer isterseniz bu linki kopyalayıp Google'a yapıştırırsanız bu sözleşmeye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ama kimsenin okuyacağını zannetmediğim için ben de okumadım da gerçi. Direkt kabul ederek tıklayarak da ilerleyebilirsiniz. Burada indirme işlemi devam ediyor. Kurulum işlemi devam edecek. Tamamen sizin bilgisayarınızın donanımına göre üç dakika ile beş dakika arasında muhakkak değişecektir zaman farkı. Ve ben burada videoyu duraklatıyorum.
Evet arkadaşlar, benim kurulum işlemim bitti. Ve eğer hani az önce biz şu dosyaya tıklamıştık da bize bir sayfa açılmıştı ya. Eğer bu sizde açılmazsa arkadaşlar, buradan dosyaya tıklayıp cihazı içeri aktara tıkladıktan sonra buradan dosyanın konumunu seçebilirsiniz ve aynı işlemleri tekrardan gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim burada sistemimiz kuruldu ve biz bunu başlatmadan önce birkaç tane ayar yapmamız gerekiyor ve ayarlar tuşuna tıklayın. Ve buradan sisteme gelelim arkadaşlar. Sizin bilgisayarınızın RAM'ine göre arkadaşlar buradan RAM vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu bende otomatik olaraktan iki gigabaytlık bir RAM verdi arkadaşlar, öyle söyleyeyim. bir gigabaytlık RAM bin nokta yirmi dörttür. bin yirmi dört megabayttır. Hemen şöyle gösterelim. bin yirmi dört megabayttır arkadaşlar. Hani Kali Linux'ın direkt düzgün şekilde çalışması için bir gigabayt vermeniz yeterlidir. Ama biz bunların üze-, üzerinde hackerlık işlemlerini gerçekleştireceğimiz için ben iki, e, üç gigabayt vereceğim arkadaşlar veyahut dört gigabayt vereyim. dört bin doksan altı megabayt. Siz buradan direkt bir gigabayt da verseniz hiçbir sıkıntı yoktur. İşlemlere tekrar devam edebilirsiniz arkadaşlar. İşlemciye gelirsek arkadaşlar, benim bilgisayarım maksimum sekiz tane işlemcisi varmış ve ben de otomatik olaraktan iki, iki tane işlemci kullanmamış yapmış hani buradan. Kendisi öyle ayarlamış. Ama ben isterseniz buradan siz bir işlemci de kullanabilirsiniz. Hiçbir farkı yoktur arkadaşlar. Ekranın tuşuna tıkladıktan sonra direkt manuel şeklinde yüz yirmi sekiz megabayt'ı getirebilirsiniz arkadaşlar. Direkt kendisi de burada olacaktır zaten. Depolama kısmı burası. Ağ kısmına gelelim. Biz buradan N A T ağını seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer N A T ağı seçerseniz biz bunun içinde Windows on, Metasploitable iki araçları da kuracağız. Direkt, e, ağ taraması yaptığımız zaman sadece bunların I P'sini göreceğiz arkadaşlar. Ama ben diğer kişilerin de I P'sini görmek istiyorum derseniz köprü bağdaştırıcısını seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben direkt buradan N A T ağını seçeceğim ve öyle ilerleyeceğim. Ama mesela burada seçtikten sonra N A T Network'ü seçmeniz gerekiyor. Eğer sizde burası çıkmıyorsa öncelikle şurayı tamam deyip geri çıkın arkadaşlar. Buradan dosyaya tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra tercihlere tıklıyoruz. Ve buradan A seçeneğine tıkladıktan sonra mesela öncelikle ben şurayı kaldırayım. Kaldır diyorum. Sizde direkt böyle bir ekran çı-, çıkacaktır. Ve buradaki yeşil kutuya tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi direkt geliyor arkadaşlar. Tamam diyelim. Ve tekrardan ayarlar kısmına gelelim. Ve A kısmını seçiyoruz. Gördüğünüz gibi burayı seçmemeniz lazım. Daha sonra gelişmiş seçeneğine tıkladıktan sonra karma tipini tümüne izin ver diyorsunuz arkadaşlar. Ve tamam deyip burayı kapatıyorsunuz. Ve öncelikle şu U S B kısmına bir bakmak istiyorum. Tamamdır. Eğer sizde burası ikide ise bire çekin arkadaşlar. Yoksa hata ile karşılaşabilirsiniz. Ve başlat tuşuna diyerekten de sistemimizi başlatalım.
Gördüğünüz gibi hemen geldi. Şunları kapatalım. Enter'layalım. Ve şu anda bilgisayarımız açılıyor arkadaşlar. Bunun şifresi Kali yazıyoruz. Öncelikle şunu hatırlatayım arkadaşlar. Bu şu anda İngilizce klavye kullandığınız için eğer i tuşuna basarsanız böyle bir simgeyle karşılaşacaksınız. Biz burada I tuşuna basmanız gerekiyor. Direkt Kali yazacağız. Kullanıcı adı Kali, şifremizi Kali. Tamam mı? Dediğim gibi eğer i tuşuna basarsanız böyle bir simgeyle karşılaşacaksınız. O yüzden I tuşuna basın. Ve login diyoruz. Tamamdır. Az önce size göstereyim derken ben de yanlışlıkla girmişim. Evet, bizi böyle bir ekran karşılıyor. Biraz küçük bir ekran. Ve öncelikle gelin bunu bir çözümünü yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar ekranı ayarlamanız için öncelikle görünüm kısmına tıklayıp buradan pencere boyutunu ayarla dedikten sonra arkadaşlar direkt tam ekran şeklinde size gelecektir. Şimdiden kendinize dikkat, dikkat edin. İyi akşamlar. Görüşürüz.